Arkadaşlar merhaba. Asus laptoplarda Wi-Fi e, simgesinin gitmesi problemi için daha önceden bir video çekmiştim. Şu anda oradaki çözümler işe yaramayanlar artık hani son garanti çözümü söylüyorum. Bende de aynısı olmuştu. E, bu çözümden sonra tahmin ediyorum ki hepinizin sorunu da benim gibi çözülecektir. Önce laptopumuzun e, arkasını şöyle bir tornavida setiniz varsa bir açın. Ben şimdi açacağım, buraya atlayacağım sizin için. Açtıktan sonra göstereceğim. Ee, açarken önce şuralarda köşelerde vidalar var. Tüm köşelerdeki vidaları söktükten sonra ortada da bir tane vida var. Bunları söktükten sonra özellikle şu ekranın arka tarafından, egzoz çıkış kısmından, şuralardan bir kartla tık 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 attırıp çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Hani öyle çok zor bir şey değil. Zaten çoğunluk oyuncu laptopları olduğu için direkt alt kısmına ulaşabiliyorsunuz, yani kolay sökmesi, korkmayın. Şu an ben tüm vidaları söktüm. Dediğim gibi şuralardan ince ince bastırarak şöyle araya bir kere soktuğunuz zaman ee, hani bunun söküm videoları var. Tık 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 attırıp hızlıca sökebilirsiniz. Şimdi altını açtıktan sonra bütün vidalarını söktüm. E, altını açtıktan sonra Wi-Fi kartımız hemen şu mekanizmanın altında. Ama burada herhangi bir elektronik bir şey müdahale etmeden önce e, burada bir bilgi daha vereyim. Termal macunu da değiştirmeden önce her zaman güvenlik için pil bağlantısını kesin. Hani atıyorum sıvı teması olur ya da elinizin S S D'sinden olur. Herhangi bir elektronik parçası bozulmasın. Şu parçayı hemen, yani bu batarya bağlantısı, bunu söküyoruz. Kolay sökülüyor. Yani ben tek elde olduğum için biraz uğraştım ama bunu söktükten sonra tornavidamızla tekrardan e, ucumu ayarlayayım hemen. Şuradaki bir tane vidayı söküyoruz. Bu vidayı söktükten sonra şu e, kartımız elimize geliyor. Bunu düzgün güvenli bir yere koyun. Wi-Fi kartımız tam olarak burada. Wi-Fi kartımızın da bir tane vidasını söküyoruz. Wi-Fi kartımızı söktükten sonra şöyle, buralarda biraz hassas olun çünkü buralar hassas. Ee, Wi-Fi kartımızın Önünü, arkasını, şuraları e, bir kolonyalı pamuklu bezle dikkatlice şu elektronik tarafa sıçratmadan temizleyebilirsiniz. Buraları temizledikten sonra özellikle de şu Wi-Fi kartının girdiği kısımlara e, üfleyin. Hani hiçbir şey sokmayın içine. Pinleri bozulur. Buraya üfleyin. İçinde toz varsa çıksın. Ama makinede tutmayın. Hani kendiniz üfleyin nefesinizle. Bir de şuralarda, özellikle şu kapasitörlerin olduğu yerlerde, şuralarda, buraları da güzel bir üfleyin ya da e, kolonyalı bezle hafifçe silin, temizleyin. Şey olsun. Buradaki tozlar da şey yapsın. Benim mesela tam da şurada kapasitelerin olduğu yerde bir yerde minnacık bir tane tüy parçası konmuştu. Ondan dolayı çalışmıyordu. Ben onu üfledikten sonra düzelmişti. Bunu yaptıktan sonra tekrar e, Wi-Fi kartımızı yerine takıp S S D'mizi de yerine takıp e, tüm vidaları yerine takıp bilgisayarımızın kasasını tekrardan kapatabiliriz. Bundan sonra sorun çözülecektir. Kapatırken pil bağlantısını yapmayı unutmayın.